Merhaba, ben Kuzey Yıldız. Burada da Naim adını verdiğimiz bomba imha robotumuz projemizin bir prototipi var. Naim'in bu konfigürasyonu şehir içi, yani beton üzerinde, kaldırım taşları üzerinde sürülmesi için tasarlanıldı. Aynı zamanda en ucuz konfigürasyonlarından biri. Buradaki ünitenin fiyatı 3500 lira. Daha çok şehir içinde kullanılsın diye yaklaşık 35 Nm torka sahip. Üzerindeki kol en yüksek versiyona kıyasla biraz daha basit. Ancak tasarlanıldığı işi çok iyi yapıyor. 1,5 kilometre dış mesafede menzili var. Bina içerisinde ise 300 metre, 300 metre, 250 metre gidebiliyor. Şimdi burada bir demonstrasyonu göreceğiz. Naim'in bir üst versiyonunun prototipini. Buradaki versiyonun üzerinde bir iki eksen kol var. Yaklaşık 20 Nm torka sahip iki tane motor. Bu konfigürasyon biraz daha arazi için daha yüksek yük, faydalı yük taşıma kapasitesi çok daha fazla az önceki şeye kıyasla, prototipe kıyasla. Şimdi görelim. Burada bir taştaşlar kaldırım simüle edelim mesela. Üstünden hiçbir sıkıntı olmadan geçti. Çimen alanının üzerinde tank dönüşü yapabiliyor sıkıntısız. Ve şimdi şüpheli bir paketi simüle etsin diye oraya bir çanta koyduk. Kolumuzu açıyoruz. Ve fünyemizi içerisine bırakıyoruz. Ve tekrardan kompakt ve normal haline geliyor. Şimdi size azıcık oradan sana göstereyim. Burada ekrandan da izleyebiliriz aynı şekilde. Buradan izleyebiliriz. Sıkıntısız çalılıkların için hatta biraz kendimize döndürelim. Bakalım. Hop, orada bir kayaya çarptık. Burada kolu ileri doğru yapıyoruz. Ve kaldırımın üstünden çıktık ve yeniden önümüze geldik.